Son dönemde fazla kullanmaz olduk ama Ramazan bayramına uzun dönem hayatımızda şeker bayramı dedik sevgili izleyiciler. Ramazan bayramında tadımızın kaçmaması için uzmanlar uyarıyorlar hepimizi. Beslenme uzmanı Altın, şeker bayramında insanlar tatlıları zayıfsa yesin. Şeker hastası bile olsa yesin, fakat kilosu varsa sakın yemesin uyarısında bulundu.
Beslenme uzmanı Gülşen Altın, Ramazan bayramında ikram edilecek tatlılarla çok fazla kilo alındığı konusunda uyardı. Altın, kilosu olan her kişi aslında hastalık potansiyeli var, her aldığı kilo sağlığa zararlıdır. Kanserin bile nedenlerinden biri kilodur. Şeker bayramında insanlar tatlıları zayıfsa yesin, şeker hastası bile olsa yesin fakat kilosu varsa yemesin.
Daha az şekerli gıda almaları lazım ama tabii bayramda çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla bizim özellikle tavsiye ettiğimiz light tatlılar grubundan. Burada meyve tatlıları olabilir ama tabii daha çok insanların tercih ettiği, eğer baklava dersek baklavanın da şurupsuz olanını tercih etmek, kuru baklava tarzında veya daha light yapabilecekleri şey olabilir, kendi hazırlayacakları bir irmik helvası olabilir ama bu sütle yapılmış ve sadece 50 gram yağla yapılmış olabilir. Birçok tabii alternatifler var, bunlar çeşitlendirilebilir. Önemli olan bu dönemde çok fazla ani, hızlı bir şekilde tatlı tüketimini artırmamaktır.
Ramazan bayramı yaklaştı. Şeker bayramı adı koyulan ve akraba dost ziyaretlerinde bol miktarda tatlı ikram ediliyor. Yediğimiz tatlıların kiloya dönüşmemesi önerisinde bulunan uzmanlar tatlılara saldırmanın ne kadar tehlikeli olacağına vurgu yapıyor.
Cevizin birleşmesi ayrı bir lezzet katıyor. Litreye yakın süt kullanıldı ve yine doğal pekmez kullanıldı. Tat versin diye. Rengi de gördüğünüz gibi çok fazla bir değişiklik olmadı.